Yeni bir serap görüyorum.
Ben de.
Benimkinde iyi suyu ziyan ediyorlar.
Benimki de öyle.
Ha? Ama ikimiz de görüyorsak? Ha! Teşekkür ederim. Biliyor musun neyi merak ediyorum Ömer?
Neye efendim?
Amazonlar tarafından esir alınmak varken neden herkes Basra'ya gitmek ister?
<laughs>
Kraliçe Hazretleri.
Merhaba. Oh! Değer biçiyorlar bize. Söylesenize neler oluyor?
Kraliçe bu gece için birinizi kendine seçmeye geldi.
Tebrikler Ömer. Görünüşe göre sen kazandın. Çok güzel kadın.
Size her şeyi anlatırım efendim.
<laughs> Teşekkürler. Söylesenize neden bu... Durun bir dakika, ne oldu? Kraliçe nereye gitti? Neden böyle davrandı bize? Söyleyin.
Kendisiyle zıt olan ten renginden hoşlanır. Sabah olunca da seçtiği kişi mutlaka öldürülür ve derisinden eşarp yapılır.
Peki seçmediği kişi ne olur?
Seçmediği kişi de doğrudan bize kalır. Sabah olunca da derisinden her birimiz için küçük mendiller yapılır.
Ya küçük mendiller ha, ne güzel. <laughs> Bırakın beni. Bırakın. Bırakın diyorum.
İnanın bana çok çok şanslısınız. Kraliçemiz gene adaletini ve eli açıklığını gösterdi. Hırslı davranmamak için küçük olanını kendine seçti, büyüğü de bize kaldı.
Lütfen kızlar, hayır. Ben bunu hak etmedim. Efendi, efendi. Cininizi çağırın.
Bırak.
Cininizi.
Evet, cin.